Mertens son üç yılda üç şampiyonluk yaşayarak Galatasaray efsanesi oldu. Ancak artık yaşı otuz sekiz ve Galatasaray'dan ayrılıyor. Ben de bugün Mertens'in kariyerini yeniden başlatıyorum. Hedefim ona öncelikle yaşayamadığı Serie A şampiyonluğunu yaşatmak olacak. Ardından Şampiyonlar Ligi kupası da yok. Ve yeniden Süper Ligi kazanmasını istiyorum. Ve son olarak da Avrupa'nın en büyük liglerinden birisi olan Premier Ligi kazandırmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirsen bana çok fazla destek vermiş olursun. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi beş yirmi altı sezonunun başındayız ve Mertens yirmi altı yirmi yedi yaşlarında şu anda. FIFA on beşe geri döndük. Mertens seksen iki overall'da. Onunla beraber challenge'ımıza yeniden başlayacağız. Gördüğünüz gibi Osimhen'i alamadık. Osimhen ne yazık ki gitti. Ve Morata Icardi ikilisiyle başlıyoruz. Zaniolo geri döndü ve ayrıyeten de abi Muslera yok. Gerçekten şu anda duygulandım. Kaleye de bir transfer yapmamız gerekecek. Ama öncelikle Mertens'e bir gelişim planı hazırlayalım. Bu sezon Mertens sahte dokuz numara olarak oynasın. Ve bu sayede de overall'ı daha hızlı gelişebilir. Ayrıyeten Galatasaray'da gördüğünüz dizilişi kullanmaya devam edeceğiz. Icardi'yi ilk on birde oynatacağız. Morata yedekte kalacak. Barış solda, Zaniolo sağda ve ortada Torreira Lemina ikilisi olacak. Ayrıyeten Gabriel Sara'ya da merkezi ofansif orta saha pozisyonu için gelişim planı verdik. Kendisi orijinalde merkez orta saha oyuncusu. O da Mertens'in yedeği olacak ve Mertens gittikten sonra da ilk on bire yerleşebilir. Solda Derrick Köhn'ü kullanmak istiyorum. Overall'ı gayet iyi. Sağda Jelert'i kullanmak istiyorum. Frankowski de kiralıktı ve geri döndü. Yedeklerde Nelson var. İlk on birde Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Şimdi tek yapmamız gereken Galatasaray'a bir kaleci transfer etmek. Bunun için ise şu aralarda adı en fazla geçen kalecilerden birisi olan Andriy Lunin'i transfer edeceğiz. Kendisinin otuz üç milyon euroluk bir piyasa değeri var. Ve Real Madrid'de de fazlaca forma şansı bulamıyor. Mutsuz, zaten ayrılmayı düşünüyor. Ve Lunin artık Muslera'dan sonra Galatasaray'ın yeni kalecisi oluyor. Sizce Muslera'nın yerini doldurur mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lunin'i de artık kadroya koyduğumuza göre ilk sezonumuzun sonuna geçebiliriz. Bu sezondaki hedefimiz Süper Lig şampiyonluğu tekrar Galatasaray'da yaşamak olacak. Ardından önümüze bakarız. Hız kesmeden sezon sonuna geçelim. Ve Mertens Galatasaray'la bir şampiyonluk daha yaşıyor. Burada kazandığı dördüncü kupa oluyor. Ve ilk hedefimizi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Mertens'e yeniden Süper Lig şampiyonluğu yaşattık. Kariyerine başlarken kupayla başladı yine. Arada da on dokuz puanlık bir fark var. Bayağı bir farkı açmış yine Galatasaray. Zira Türkiye Kupası finalinde yok Galatasaray. Son on altıda Fenerbahçe'ye elenmiş. Ve bir de oyuna göre Galatasaray geçen sezon Avrupa Ligi'ni kazanmış. Süper Kupa'da Arsenal'a kaybetmiş. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu Galatasaray. Lig etabını on sekizinci sırada tamamlamış. Şöyle bakalım. Lider Arsenal. Ardından playoff'ta Wolfsburg'u üç gelerek son on altıya yükselmeyi başarmış. Ama son on altıda Arsenal'la bir kere daha karşılaşmış ve Arsenal'la elenmiş.
Şöyle bakalım, finalde de Barcelona Paris Saint Germain var. Gol krallığında Mertens beşinci sırada yer alıyor. İlk sırada Mauro Icardi var. on yedi gol atmış Mertens, gayet iyi. Asist krallığında da beşinci sırada yer alıyor. yedi asisti var. Mauro Icardi daha fazla asist yapmış. Ve Mertens'in genel istatistiklerine baktığımızda overall'ı seksen üçe yükselmiş. seksen iki idi. elli maçta yirmi gol dokuz asist üretmiş. Mauro Icardi de otuz üç yaşında olmasına rağmen kırk beş gol on bir asist üretmiş. Bir de bakalım Galatasaray'ın yeni kalecisine iş yapmış. Lunin'de elli üç maçta bir asisti var ve on iki kere kalesini gole kapatmış, gayet iyiydi. Evet, artık ilk hedefimize de ulaştığımıza göre Galatasaray'dan ayrılmanın vakti gelmiştir. Mertens transfer listesine ekleyeceğiz ve Premier Lig'den, Serie A'dan tekliflerin gelmesini bekleyeceğiz. İlk teklif Everton'dan geldi ancak Everton yerine daha büyük bir kulüp bekliyorum. Yani eski kulübü Napoli'den bile teklif gelse kabul ederim ama Everton bizim için düşük kalır. Reddediyoruz bu teklifi. Bir teklif de Kulüp Brugge'den geldi, ne alakaysa reddediyoruz. Feyenoord'dan da teklif var, reddediyoruz. Hala istediğimiz teklifler gelmedi. Porto'nun da teklifi var ancak yine reddediyoruz. Transfer gününün kapanmasına gördüğünüz gibi üç saat kaldı. Ve Mertens için istediğimiz teklifleri bir türlü alamadık. Şu anda son teklif olarak P S V'nin bir teklifi var. Bu teklifi kabul etmek istiyorum. Belki hem Mertens'i biraz daha geliştirebiliriz hem de belki Mertens'e Hollanda Kupası da kazandırabiliriz. Bu yüzden P S V'nin teklifini kabul ediyoruz. Ancak ne yazık ki takas oyuncusuyla görüşmelerimiz başarısız oldu. Ve bir saat kaldı transfer gününün kapanmasına. Mertens mecburen bir sezon daha Galatasaray'da kalacak. Bu nedenle hız kesmeden ikinci sezonumuzun sonuna geçelim. Ve sezon sonu Mertens Galatasaray'la bir şampiyonluk daha yaşıyor. Ve bu kez de puan farkı üç. Zira Türkiye Kupası'nda yine yok Galatasaray. Birinci turda elenmiş. Bu sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu Galatasaray. yirmi üçüncü sırada tamamlamış. Ardından playoff'ta Paris Saint Germain'e elenmiş. Gol kralı Mertens olmuş. yirmi yedi golü var. Icardi'yi bile geride bırakmış. Asist krallığında ise Icardi var. Roller değişmiş. Ve bu sezonda Galatasaray'ın en golcü futbolcusu Mertens. kırk yedi maçta yirmi dokuz gol dokuz asisti var. Evet, Mertens zaten hala transfer listesinde. Mertens'e bir de gelişim planını değiştirelim. Bundan sonra artık Mertens'e gelişmiş oyun kurucu planını uygulayalım. Ve sonunda beklediğimiz teklif Liverpool takımından geldi. Ve merkezi ofansif orta saha bölgesinde bir tek Curtis Jones var. Gerçekten onlar için ihtiyaç olan bir transfer. Direkt Liverpool'un teklifini kabul ediyoruz. Ve Mertens artık resmi olarak Liverpool'un futbolcusu. Formayı da giydi. Sizce yakışmış mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Bayağı karışık bir kadrosu var. Şöyle hızlıca düzeltelim. Mertens'i de ilk on bire koyalım. Evet, kadroyu şu şekilde düzeltmeye çalıştım. Salah hala oynuyor. Ayrıyeten Draper, sağ bek ve Bianchi adında çok güzel sol bekleri var. Ve ayrıyeten gördüğünüz gibi bu takımda çok fazla sol bek var. Ve müthiş futbolcular var. Di Marco da burada.
Udogie de burada, Bianchi de burada. Stoper hattı da bayağı iyi. Van Dijk, Konate, David Alaba da burada. Ayrıyeten bu sezonda Mertens'e gelişmiş oyun kurucu gelişim planını uyguluyoruz. Evet, tüm her şey hazır. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Üçüncü sezonda Mertens'le Liverpool'dayız. Hız kesmeden sezon sonuna geçelim. Ve Dries Mertens Liverpool'la ilk sezonunda Premier Ligi kazanmayı başarıyor. Manchester City'ye altı puan fark atmışlar. Community Shield'ı da Liverpool almış. ikide iki yapıyor Mertens. Emirates Cup'ı bile almışlar. üçte üç ile gidiyorlar. Ancak Karabağ Kupası Arsenal'ın olmuş. Bakalım Liverpool'la Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? Lig etabını sekizinci sırada tamamlamış. Lider Manchester City. Ardından son on altıda Rennes takımını yedi dört elemiş. Çeyrek finalde de Barcelona'yı beş dört elemiş. İlk maçı üç bir kaybetmesine rağmen evinde, ikinci maçta Barcelona'yı evinde dört bir elemiş. Ardından yarı finalde de Paris Saint Germain'i beş dört elemiş. Yine geri dönüş yapmış. İlk maçı dört üç kaybetmiş ancak kendi evinde iki sıfır yenerek Paris Saint Germain'i Manchester City ile finale çıkıyor Mertens. Ve bakalım Mertens seksen dokuz overall'a yükselmiş. Bakalım kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi kupasını alabilecek mi? Hızlı simülateye bastık ve Mertens kariyerinin ilk Şampiyonlar Ligi kupasını kazanıyor. Ayrıyeten de finalde de bir golü var, yetmiş altıncı dakikada bir gol atarak Manchester City'yi üç sıfır yeniyor ve bu sezon Mertens kupa canavarı oldu. dört kupa birden kazanmış oldu. Ve Mertens takımla birlikte takım otobüsünde şampiyonluğu kutluyorlar. Geldiği ilk sezonda müthiş işlere imza attı. Acaba istatistik anlamında nerede? Şimdi ona birazdan da bakacağız. Gol krallığında Liverpool'dan Kolo Muani var. Asist krallığında ise Mertens ilk sırayı almış. Ardından Kolo Muani geliyor. Ve Premier Lig asist kralı da Mertens. Ayrıyeten Mertens takımın en çok gol atan ikinci futbolcusu olmuş. elli altı maçta otuz dört gol on sekiz asistle müthiş bir şekilde oynamış. Yaşlı Salah'ı bile geride bırakmış Mertens. Artı üç overall artarak da seksen dokuz overall'a yükseliyor. Evet, Premier Lig'deki görevimizi ilk sezondan yerine getirdik. Hatta Şampiyonlar Ligi'ni de üçüncü sezondan al-, aldık. Geriye bir tek yıllarca oynadığı Napoli'de kazanamadığı Serie A şampiyonluğunu yaşamak için İtalya'ya gitmemiz gerekiyor. Ve bu nedenle Mertens'i yine transfer listesine ekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu sezonda Serie A'yı Milan kazanıyor. Inter ikinci sırada, Atalanta üç ve Napoli dördüncü sırada. Geleni, gelen her teklifi değerlendireceğiz. Fakat şampiyon takımdan bir teklif gelirse en azından şampiyon olmamız için işler daha da çok kolaylaşabilir. Evet, şu anda Atalanta'dan Mertens'e bir teklif var. Ama hedefim pek de Atalanta değil açıkçası. Daha çok Milan, Inter ya da Napoli arasından bir takımdan teklif beklemeye devam edeceğiz. Çok iyi bir teklif de Chelsea'den geldi. Ancak Premier Lig'de işimiz bitti. Bu nedenle Chelsea'nin de teklifini reddediyorum. Transfer tekliflerini beklerken Mertens maçlarına çıkmaya devam ediyor.
Ve sırada Kulüp Brugge'le Süper Kupa maçımız var. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştık. Şimdi bakalım Mertens Süper Kupayı da alabilecek mi? Ve Mertens Süper Kupayı da alıyor. Ve birinci dakikada da golü atmış yine. Çok iyi adam, kariyerine çok iyi devam ediyor. Bu artı bir kupa yapıyor bizim için. Manchester City'den bile müthiş bir teklif geldi ama biz hala ısrarla Serie A'dan teklif gelmesini bekleyeceğiz. Reddediyoruz. Ve sonunda beklediğimiz teklif Milan'dan geliyor fakat merkezi ofansif ortada, orta sahada Thiago Almada var. O varken neden böyle bir teklif yaptılar bilmiyorum. Ama Milan teklifini kabul ediyoruz. Oraya gidince bakarız artık. Ve Mertens resmi olarak Milan'da. Kırmızı takımlardan ilerlemeye devam ediyor Mertens. Milan'ın kadrosuna yakından şöyle bir bakalım. Lorenzo Colombo ve Boniface var santrafor'da. Ayrıyeten Jovic de var. Sağ kanatta İsrailli yirmi yaşındaki Cohen var. Ayrıyeten de sol kanatta da Rafael Leao hala burada. İtalyan Koleosho var yirmi üç yaşındaki. Ayrıyeten Almada var burada demiştik. Yunus Musah var orta sahada. Ezequiel Palacios var. Adli de burada hala. Stoperlerde Hüssin var. Gerçekte Real Madrid'le anlaşmıştı. Ayrıyeten Pavlovic ve Militao da burada. Sol bekte Theo Hernandez devam ediyor. Kalede ise Maignan ve yirmi iki yaşındaki Kaczmarek var. Mertens'e bu sezonda klasik on numara gelişim planını veriyoruz. Ve Milan şu şekilde değişik bir oyun dizilişiyle oynuyor. üç dört üç düzle oynuyor ancak biz bunu düzeltmemiz gerekiyor. Evet, bu dizilişi üç dört iki bire çekersek Mertens ve Almada da sıkıntı yaşamadan oynayabilir. Tüm hazırlıklarımızı yaptık. Serie A şampiyonluğu yaşamak için İtalya'ya geri döndük. Dördüncü sezonun sonuna hız kesmeden geçebiliriz. Ancak geçen sezonun şampiyonu diye geldiğimiz Milan bu sezon üçüncü sırada tamamlamış. on iki puan uzaklıktayız ve Juventus'ta birinci olmuş. Hatırlarsanız beş altıncı sıralarda yer alıyordu. Süper Kupayı da alamamışız. Kupa İtalya'da da yokuz. Yarı finalde Napoli'ye elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde lig etabını dördüncü sırada tamamlamışız. En azından bu iyi. Son on altıda Villarreal'e dört iki elemişiz. Çeyrek finalde Real Madrid'e üç iki elenmişiz. Eski takımımız Liverpool'da Wolfsburg'a penaltılarda kaybetmiş. Final Barcelona Dortmund arasında oynanacak. Ve istatistiklere geldiğimizde Mertens takımın en çok gol atan ikinci futbolcusu. Boniface'i de geçmiş ve doksan bir overall'a ulaşmış. Buna rağmen üçüncü sırada tamamladık. elli bir maçta yirmi bir gol sekiz asist üretmiş. Evet, bizdeki sorun yüksek ihtimalle stoper hattıydı. Çünkü üçlü stoper oynuyoruz. Ancak yedekte kimse yok. Takımın geri kalan futbolcuları gayet iyi durumdalar. beşinci sezona hazırlanırken transfer yapmamız gerekebilir. Stoper adaylarımı belirledim ama bunlar arasında ilk seçeneğim Diego Branco olacak. Kimin regeni olduğu hakkında bir fikrim yok ama ona bir teklif götürmek istiyorum. Zaten transfer bütçemiz bayağı var. Direkt yüz kırk milyon euro teklif edelim. yüz yetmiş milyon euro istiyorlar ve yüzde beşte pay istiyorlar. Payı kaldıralım. yüz elli milyon euro teklif edelim. yüz yetmiş üç istediler. yüz altmışa olur gibi duruyor. Evet, yüz altmışa kabul ettiler. Çok önemli rolünü verelim. Kuşkusuz çok önemli bir rolü var zaten takımımızda.
beş yıllık da sözleşme teklif edelim. Serbest kalma maddesi istemiyoruz. Bayağı madde saydılar. Bonusu kaldırmak istiyorum. Şu şekilde yüz otuz beş bin euro maaş verebiliriz. yüz kırk istediler, kabul. Ve takımımızın yeni stoperi Pedro Branco takıma geldi. Onda Mertens karşıladı gördüğünüz gibi. Ve formayı da artık giydirdiğimize göre takım planına geçebiliriz. Evet, Pavlovic'i artık yedeğe çekme zamanı geldi. Evet, Branco'yu da ekledikten sonra takımımızda zaten herhangi bir eksik ya da güçsüz bir bölge olduğunu düşünmüyorum. Tek eksiğimiz dediğim gibi stoper bölgesiydi. Şöyle kaptanlık pazubandını da Mertens'e verelim. Ayrıyeten de on numara Rafael Leao'daymış. Onunla da forma numarasını değiştirip Mertens'e on numarayı verelim. Evet, yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Tüm hazırlıklarımızı yaptık. Bir de transfer yaptık üstüne. Hız kesmeden beşinci sezonun sonuna geçelim. Ve sezon sonunda Mertens'le beraber Serie A şampiyonluğunu da yaşıyoruz. Ve toplamda beş sezonda tüm hedeflerimize ulaşmış olduk. yedi puan fark açmışız Lazio'ya. Süper Kupayı da penaltılarda kazanmışız. ikide iki ile başladık. Copa'da İtalya'yı da almışız. üçte üç. Bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? dörtte dört yapabilecek miyiz? Lig etabını on ikinci sırada tamamlıyoruz. Lider Barcelona. Ardından playoff'ta Manchester City'yi iki sıfırla elemişiz. Son on altıda Chelsea'yi beş sıfır elemişiz. İngiliz takımlarına acımamışız. Çeyrek finalde de Inter'i dört iki ile eliyoruz. Ve yarı finalde de eski takımı Liverpool'u dört üç ile eleyip Bayern Münih ile finale çıkıyoruz. Bakalım dörtte dört, daha doğrusu beş sezonda iki Şampiyonlar Ligi kupası kazanabilecek mi Mertens? doksan iki overall'a ulaşmış. Zaten demiştim, kadro muazzam bir kadro. Hızlı simülete bastık ve Mertens beş sezonda ikinci Şampiyonlar Ligi kupasında kazandı. Bakalım golü yok ama ikinci Şampiyonlar Ligi kupasını almış oldu. Ve ayrıyeten de toplam beş sezonda Mertens on bir kupa kazanabildi. Şöyle Şampiyonlar Ligi kupasıyla da bir pozu var. Müthiş değil mi baksanıza? Gol krallığında Boniface liderken Mertens ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada da Osimhen var. Osimhen bile geçmiş Mertens. Asist krallığında da yine ikinci sırada Mertens. İlk sırada Rafael Leao var. Şampiyonlar Ligi'ne de bakmak istiyorum. Şampiyonlar Ligi gol kralı Mertens olmuş. Ardından Gyökeres var. Asist krallığında ise Bayern Münih'ten Rafinha var. Gerçekten muazzam bir sezon geçirmiş. Ve genel istatistiklerine de geldiğimizde bir golle takımın ikinci en fazla gol atan futbolcusu. otuz bir yaşına geldi. doksan iki overall'ı var. Çıktığı altmış bir maçta otuz beş gol, on iki asist üretmiş.
Dries Mertens. Evet, sizlerle beraber Mertens'in kariyerini yeniden yönettik. Napoli'de yaşayamadığı şampiyonluğu Milan'da yaşattık. Süper Lig'de Galatasaray'da bir kupa daha kaldırdık ve ayrıyeten de Avrupa'nın en büyük beş liginden belki de birinci benim için Premier Lig kupasında kazandırmış olduk. Ve tabii ki de şampiyonların şampiyonu Şampiyonlar Ligi kupasında beş sezonda iki defa alabilmiş oldu Dries Mertens. Gerçekten müthiş bir kariyer vardı. Böyle futbolcuları izlemek herkese nasip olmuyor. üç sezon boyunca yakından izledik. Umarım siz de videomu izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Bunlar sadece sizin beğenileriniz ve abonelerinizle olacak bir iş. Bu yüzden bana destek verirseniz çok sevinirim. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, FIFA ile kalın.